Arkadaşlar merhaba, ben araştırma ekibinden Aysu Kumsal Kaygı. Bugün sizlere nokta mutasyonlarından bahsedeceğim. Nokta mutasyonları DNA dizisinde sadece bir veya birkaç nükleotitte meydana gelen mutasyonlara denilmektedir. Nokta mutasyonları transisyon, transversiyon, delesyon ve insersiyon başlıkları altında incelenebilmektedir. Bunlardan ilk olan transisyonda DNA dizisi içindeki bir pürin bazının diğer bir pürin bazıyla veya bir pirimidin bazının diğer bir pirimidin bazıyla değişmesi söz konusudur. Transisyon olayı spontan olarak yani kendiliğinden meydana gelebileceği gibi baz analogları sayesinde meydana gelebilmektedir. Baz analogları ise kimyasal olarak yapısı değişmiş ancak normal bazlar gibi davranarak onların yerine geçen ve mutasyonlara sebep olan bazlardır. Ve bu bazlara 5-fluorositozin ve 5-fluorourasil örnek olarak verilebilir. Şekilde görüldüğü gibi normal bir gen dizisinde adenin timin baz çifti olması gereken yerde mutant gen dizisinde guanin sitozin baz çifti bulunmaktadır. Normal gen dizisinin birinci polinükleotidinde yani üstteki polinükleotitte bir pürin bazı olan adeninin yerini mutant gen dizisinde yine bir pürin bazı olan guanin almıştır. Alttaki polinükleotit zincirinde ise bir pirimidin bazı olan timinin yerini mutant gen dizisinde yine bir pirimidin bazı olan sitozin almıştır. İşte bu şekilde pürin bazıyla pürin bazı arasında veya bir pirimidin bazıyla pirimidin bazı arasında meydana gelen değişimlere transisyon mutasyonları adı verilmektedir. Transversiyon mutasyonlarında ise durum transisyon mutasyonlarında olanın tam tersidir. Yani DNA dizisi içerisinde bir pürin bazının yerini bir pirimidin bazı veya bir pirimidin bazının yerini bir pürin bazı almaktadır. Ve transversiyon spontan olarak yani kendiliğinden meydana gelmektedir. Şekilde görüldüğü gibi normal bir gen dizisinde sitozin guanin baz çiftinin yerini mutant gen dizisinde guanin sitozin baz çifti almıştır. Birinci polinükleotitte yani üstteki polinükleotide baktığımızda bir pirimidin bazı olan sitozinin yerini mutant gen dizisinde bir pürin bazı olan guanin almıştır. Alttaki polinükleotit zincirinde ise bir pürin bazı olan guaninin yerini mutant gen dizisinde bir pirimidin bazı olan sitozin almıştır. Yani bir pirimidin bazı pürin bazıyla, pürin bazı ise pirimidin bazıyla yer değiştirmiştir. İşte bu şekilde oluşan mutasyonlara ise transversiyon mutasyonları adı verilmektedir. Yine nokta mutasyonlarının bir diğer çeşidi olan delesyonlarda ise DNA'daki polinükleotit iplikçiklerindeki normal baz sıralarından bir ya da birkaç baz çiftinin çıkması, yani silinmesi, kopması söz konusudur. Yüksek pH, sıcaklık veya aromatik bileşikler gibi etkenler nedeniyle meydana gelmektedir.
Şekilde gözüktüğü gibi normalde histidin amino asitini kodlayan CAT dizisindeki adenin ortamdan silinmiş, yani delesyona uğramış ve bunun sonucunda gen dizilimi değişerek CTC şekline gelmiştir. Ve bunun sonucunda da normalde histidin amino asidi kodlanması gereken bölgede lösin amino asidi kodlanmıştır. Delesyonların tam tersi olarak insersiyonlarda ise DNA'daki polinükleotit iplikçiklerindeki normal baz sıraları arasına bir veya birkaç baz çiftinin girmesi, yani eklenmesi söz konusudur. Aromatik bileşikler, özellikle de akridin ve türevleri insersiyonlara neden olmaktadır. Şekilde görüldüğü gibi yine histidin amino asitini kodlayan CAT dizisinin önüne bir adenin bazı eklenmiş, yani insersiyon meydana gelmiş burada ve bunun sonucunda yine gen dizilimi değişmiş ve normalde histidin amino asidi kodlanması gerekirken yeni oluşan gen dizilimi sonucunda, ACA gen dizilimi sonucunda treonin amino asidi oluşmuştur. Delesyon ve insersiyonlar çerçeve kayması mutasyonu ve çerçeve kaymasına neden olmayan mutasyonlar olarak iki farklı şekilde meydana gelebilmektedir. Bunlardan birincisi olan çerçeve kayması mutasyonu, delesyon ve insersiyona uğrayan baz 3 ve 3'ün katları şeklinde ise meydana gelmektedir. Zararları genellikle çok büyük olmaktadır. Özellikle çerçeve kayması ilgili genin başlangıcında meydana geldiğinde neredeyse bütün bir dizi değişeceğinden dolayı çok ciddi sonuçlar doğurmaktadır. Şekilde görüldüğü gibi mutant bir gen dizisinde şu bölgede bir guanin sitozin insersiyonu meydana gelmiştir. Yani eklenmesi meydana gelmiştir. Bu guanin sitozin baz çiftinin insersiyonu kodonları kaydırarak, yani çerçeve kayması mutasyonuna neden olarak normalde lizin amino asidi oluşması gereken yere glutamin amino asidi gelmesine ve daha sonraki amino asit sırasında değişmesine yol açmaktadır. Bunlardan ikinci durum olan çerçeve kaymasına yol açmayan mutasyonlarda ise delesyon ve insersiyona uğrayan baz 3 ve 3'ün katları şeklinde ise oluşmaktadır. Bu durum bir amino asit eksikliğine veya fazlalığına yol açmaktadır. Örneğin şekilde şu bölgede bir AAATTT kodonunun insersiyonu söz konusudur ve eklenen bu kodon sayesinde oluşan proteinde lizin amino asitinden ard arda iki kez bulunmaktadır. Yani bu kodon iki defa tekrarlandığından dolayı oluşacak proteinde de aynı amino asitten iki tane bulunmaktadır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben araştırma ekibinden Elif Sude Duran. Bugün sizlere SLIT2 geni hakkında bilgiler vereceğim. Bu gen, robo-immünoglobulin reseptörleri ailesinin ligandları olan yarık salgılanmış glikoprotein ailesinin bir üyesini kodlamakta. Yarık proteinler akson kılavuzluğunda ve nöronal göçte yüksek oranda korunmuş roller oynar. Ayrıca lökosit göçü dahil diğer hücre göçü süreçleri sırasında da işlevlere sahip olabilirler. Yarık ailesinin üyeleri bir N-terminal sinyal peptidi, 4 losin açısından zengin tekrar, 9 epidermal büyüme faktörü tekrarı ve bir C-terminal sistein düğümü ile karakterize edilir. Hem tam uzunlukta hem de bölünmüş olarak salgılanan proteinler hücre dışı olarak salgılanır ve akson itilmesinin yanı sıra diğer özel işlemlerde de işlev görebilir. Alternatif ekleme birden çok transkript varyantıyla sonuçlanır. Hücresel göçte moleküler rehberlik işareti olarak hareket ettiği düşünülmekte ve işleve dolambaçlı homolog reseptörlerle etkileşim tarafından aracılık edildiği görülmektedir. Nöronal gelişim sırasında nöral tüpün ventral orta hattında aksonal navigasyon ve aksonların farklı bölgelere projeksiyonunu sağlar. SLIT1 ve SLIT2 koku alma ampulünden çıkan aksonlar tarafından uygun olmayan orta hat geçişini önleyen itici sinyal olarak hareket ederek ön beyinde orta hat kılavuzluğu için gerekli görülmektedir. Spinal akor gelişiminde komissüral aksonlara kılavuzluk etmede rol oynadığı bilinir. In vitro'da NTN1'in çekici etkisini susturur. Ancak büyümeyi uyarıcı etkisini susturmaz ve susturma bir Robo1DCC kompleksinin oluşumunu gerektirir. Burada anlatılan olaydan anladığımız şey NTN1'in aksonlar üzerindeki yer değiştirme etkisini durdurabildiğini ama büyüme faktörünü durduramadığıdır. Spinal akor orta hat geçiş sonrası akson itişinde de rol oynayabilir. In vitro olarak yalnızca orta hattı geçen komissüral aksonların SLIT2'ye yanıt verdiği görülmüştür. Gelişmekte olan görsel sistemde bu aksonları optik kiyazmadan önce ve geçtikten sonra uygun yollar boyunca yönlendiren bir itiş sağlayarak retina ganglion aksonları için kovucu olarak işlev gördüğü bilinmektedir. Ayrıca in vitro olarak retina ganglion hücre büyüme konilerini itip çekmede rol oynar. CNS duysal aksonların dallanmasında ve arborizasyonunda ve nöral hücre göçünde rol oynadığı görülmektedir. In vitro, slit homolog 2 protein N ürünü ancak slit homolog 2 protein C ürünü değil, koku soğanında itici ancak dorsal kök ganglionunda böyle bir rol oynamaz. Yani SLIT2 homolog proteinin N ürününün koku soğanının üzerinde itici bir etkisi olduğunu ama dorsal ganglion köklerinde böyle bir etkisi olmadığını söyleyebiliriz. OB büyüme konilerinin çökmesine neden olur ve DRG aksonlarının dallanmasını sağlar. Lökosit göçünün düzenlenmesinde rol oynadığı da görülmektedir. Bunun yanı sıra kanserle olan ilişkisine bakacağız. Bir dizi çalışma SLIT2'nin akciğer, meme, servikal ve kolon kanserlerinde epigenetik olarak susturulduğunu göstermiştir. SLIT2'nin ektopik ekspresyonu agaroz kültürlerinde tümör hücrelerinin koloni oluşumunu baskılar. SLIT2 ile transfekte hücrelerden elde edilen şartlandırılmış ortam hücre büyümesini azaltır ve kolorektal karsinom hücre hatlarının apoptozunu indükler. Bu da SLIT2'nin tümör baskılayıcı aktivitelere sahip olduğunu gösterir. Ancak bazı çalışmalar prostat kanseri, malign melanom, rektal müsinöz adenokarsinom, invazif meme karsinomu, mide kanseri ve hepatoselüler karsinomda SLIT2 ekspresyonunun arttığını göstermiştir. Dahası tümör kaynaklı SLIT2'nin tümör anjiyogenezini arttırdığı, tümör kaynaklı SLIT2'nin nötralizasyonunun hayvanlarda insan melanom büyümesini baskıladığı bildirilmiştir. SLIT2 normal dokularda da eksprese edilir ve ekspresyon seviyesi inflamasyonlarla arttırılabilir. İnflamasyonlar birçok tümörde yaygın olarak bulunmasının yanı sıra normal dokuları da içerebilen tümör numunelerindeki SLIT2 ekspresyon seviyesi ters transkripsiyon polimeraz zincir reaksiyonu ile değerlendirildiğinde tümör hücreleri tarafından SLIT2 ekspresyonu ile doğrudan ilişkisi olmadığı söylenebilir. Yani bu tam olarak bilinebilen kesin bir bilgi vardır elimizde diyemeyiz. Yani SLIT2'nin ekspresyonu ile kanser hücrelerinin baskılanması arasında kesin bir ilişki olduğu hala kanıtlanmış değildir. İkinci olarak SLIT2'nin hayvan modellerinde tümör büyümesini baskılayıp baskılamadığı bilinmemekle birlikte SLIT2'nin kültürlerde tümör hücrelerinin koloni oluşumunu engellediği bildirilmiştir. Son olarak hayvan deneylerinde SLIT'lerin nötralizasyonu sadece tümör kaynaklı SLIT2'nin etkisini değil, aynı zamanda normal doku ve hücreler tarafından üretilen endojen SLIT2'yi de bloke edebilir. Bunun yanında son olarak yapılan çalışmalar incelendiğinde SLIT2'nin tümörlerin, yani kanser hücrelerinin sinir aksonları üzerinden, sinir hücrelerinin aksonları üzerinden vücuda yayılmasında rol aldığı da bilinmektedir. Tüm bunlar düşünüldüğünde SLIT2'nin kanser hücrelerine olan etkisi hakkında kesin bir şey söylemek için erken olduğu söylenebilir. Teşekkürler arkadaşlar.
Herkese merhaba, ben araştırma ekibinden Damla Nur Şakar. Bugün sizlere kök hücreden bahsedeceğim, HAP bilgi adı altında. Kök hücreler basitçe düşünüldüğünde yaşamın kaynaklarıdırlar ve patolojinin öncülerinden Dr. Rudolf Virchow'un da dediği gibi her hücre bir hücreden meydana gelir. Bu zincirin en başında döllenmiş yumurta bulunmaktadır ve iki üreme hücresinin çok özgün bir araya gelişiyle meydana gelen ve zigot adını alan bu oluşum, canlılardaki en yetkin farklılanma kapasitesine sahip olan hücredir. Kısa süre içinde önce embriyoya daha sonra tüm dokuların oluşmasına öncülük etmektedir. Bu kısmı bir sonraki slaytta daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Kök hücreler kordon kanı, plasenta, göbek kordonu gibi embriyonik dokulardan ve kemik iliği, göz, karaciğer, yağ yani adipoz dokusu, deri hücreleri yani fibroblast hücreleri gibi erişkin dokulardan da izole edilebilirler. İzole edildikleri dokunun hücrelerine farklılaşmaya daha yatkındır. Şimdi burada aslında öncesinde şunu söyleyeyim. Kök hücre dediğimizde asimetrik bölünme ve simetrik bölünme ile karşılaşırız. Asimetrik bölünme her kök hücre bölünürken bir kök hücre ve bir kök hücre olmayan nesil oluşturur asimetrik bölünmede. Simetrik bölünmede ise kök hücre bölünmelerinin %50'si bölünme sonucu iki kök hücre oluştururken diğer %50 bölünme sonucu iki kök hücre olmayan nesil oluşturur. Bu durumda kök hücre topluluğunun genişlemesi yani ekspansiyonu ve tükenmesi denge halindedir. Sonuç olarak uzun dönem kök hücre ve bunlardan oluşan soylar değişmeden kalır arkadaşlar. Şimdi burada her şey aslında iki haploid gamet ile başlar. Ve spermatozon ve ovosit adını verdiğimiz bu gametler bir araya gelerek zigotu meydana getirirler. Zigot önce ikiye, burada da gördüğünüz gibi sonrasında dörde bölünerek blastomer adını verdiğimiz hücreleri oluştururlar. Yani bu bölünen her hücreye blastomer adını veririz. Tubalarda ilerlemeye devam eden ve 12-16 hücreli hale dönüşen blastomere ise morula adını veririz. Oluşan morula uterus boşluğuna geldiğinde üzerinde değişmeler başlıyor ve ortasında sıvı toplanıyor. Hücreler ise kenarlara doğru itiliyor. Ortasında sıvı, hücreler kenarlarda. İşte biz buna blastokist ya da blastosist adını veriyoruz. Bu adını verdiğimiz, adını alan yeni canlının, yani blastosist adını alan yeni canlının orta bölümünden embriyo, kenarlarına itilen hücrelerden ise trofoblast, yani kenarlara itilen hücreye biz trofoblast adını veriyoruz. Bunlardan plasenta ve membranlar oluşuyor. Bu oluşan kitleye de embriyoblast ya da iç hücre kitlesi adını veriyoruz. Oluşan yapıya da blastokist ya da blastosist ve oluşan boşluğa da blastula boşluğu ya da blastosöl boşluğu adını veriyoruz.
Yani kısaca şunu demek istiyorum. Morula aşamasından sonra hücreler kenarlara doğru gidiyor ve dışarıda zarımsı yapı mevcut. O da hücrelerden oluşuyordu. Bunu söyledim. Bir de içerisinde blastosist oluşuyor dedik. Özetlemek gerekirse kenarlardan aldığımız hücreler yani trofoblastlar totipotent hücreler, yani bütün bir organizmayı oluşturma kabiliyetine sahip hücreler ancak kullanımı etik değil. İç hücre kitlesinden aldığımız hücreler ise pluripotent hücreler. Sonrasında da gastrülasyon aşamasında 3 tabakalı embriyonik disk meydana geliyor. Bu 3 tabakalı embriyonik disk ya da 3 germ tabakası gastrulalanı ektoderm, endoderm ve mezoderm olarak adlandırılıyor. Kısaca özetlemek gerekirse bu şekilde özetleyebiliriz. Bilim adamları bir hücreyi kök hücre olarak tanımlamak için 5 ölçüt kullanıyorlar. Bunlardan ilki kök hücreler özelleşmemişlerdir. Diğeri kök hücrelerden elde edilen bir yavru hücre özelleşmemiş hücrelere kaynaklık edebilir. Kök hücreler hasar gören alıcıya nakil sonrasında kaynak doku işlevsel olarak çoğaltabilmelidir. Kök hücreler immün ortamda doku hasarının olmadığı durumlarda bile farklılaşmış kuşaklara katkı sağlayabilmelidir. Ve kök hücreler uzun zaman dilimleri boyunca bölünebilme ve kendilerini yenileyebilme özelliğine sahiplerdir. Bu noktada bir şey eklemek istiyorum. Şimdi burada kendi kendini yenileyebilirler ve farklı hücre tiplerine farklılaşabilirler dedik. Bir de kök hücrelerimiz yani dokularda nadir olarak bulunuyor. Bunu da söylüyoruz ama çok önemli bir görevleri daha var. İhtiyaç duyulduğunda ihtiyaç duyulan yere göç ediyorlar. Herhangi bir yaralanma, doku kayıplarında bazı kök hücrelerimizin o bölgeye migrasyon yetenekleri var. Çünkü oradaki bazı faktörler bu hücreleri çağırıyorlar şeklinde söyleyebiliriz. Kök hücreleri farklılaşma özelliklerine ve elde edildikleri kaynaklara göre iki başlık altında inceliyoruz. İlki farklılaşma özelliklerine göre bazı kaynaklarda 4 tip kök hücreden söz ediliyor, bazılarında 5 tip kök hücreden söz ediliyor. Ben size beşincisinden de bahsedeceğim. Şimdi çok kısa bir şekilde özetlemek gerekirse totipotent hücreler bütün bir organizma oluşabilme kabiliyetine sahipler dedik. Bunu örnek olarak zigotu verdik. Burada da gördüğünüz üzere zigotu verdik. Pluripotent kök hücreler içinde yine tüm hücrelere farklılaşabilme yeteneğine sahip ekstra embriyonik dokulara da farklılaşabiliyorlar. Tabii ki bütün bir organizma oluşturamıyorlar. Ektoderm, endoderm ve mezodermi farklılaşabiliyorlar. Bunlara örnek olarak da embriyonik kök hücreleri verebiliriz. Sonrasında bir diğer özelleşmiş hücre grubumuz ise multipotent kök hücreler. Multipotentler de yine birçok hücre tipine farklılaşabilen fakat tüm vücut hücrelerine farklılaşamayan hücreler. Bunlara örnek olarak da hematopoietik kök hücreleri verebiliriz. Burada bahsetmediğim ama bir diğer hücremiz oligopotent hücreler. Bunlar da yine birkaç hücre tipine, bakın birkaç hücre tipine farklılaşabilen hücreler.
Ve bunu örnek olarak da aslında nöral kök hücreleri verebiliriz. Nöronların farklı alt tiplerine farklılaşma yeteneğine sahiptirler. Şunu söylemek istiyorum bu noktada. Şimdi beyinde de kök hücreler bulunur ama sessiz durumdadırlar. İhtiyaç durumunda aktif hale geliyorlar. Yani G0 fazında duruyorlar. Etraftan bilgi alıyorlar. Bu konuda en büyük uyarıcı bir hücre için hücre membranı, gelen sinyali algılamada ve aldıkları zaman hücre içerisinde bir sinyal oluşturuyorlar ve hücreyi artık proliferasyonu ya da farklılaşma kapasitesine götürüyorlar. Son hücre grubumuz ise unipotent hücreler. Aslında fonksiyonel hücreler bunlar. Fakat yalnızca bir hücre tipine farklılaşabilen hücreler. Bunu örnek olarak da spermatogonyal hücreleri verebiliriz. Ve ek olarak şunu söylemek istiyorum. Totipotent hücrelerden unipotent hücrelere doğru gidildikçe pluripotensi azalır. Yani farklılaşma kabiliyeti azalır. Son slaytımızda da ikinci tipimiz elde edildikleri kaynağa göre kök hücreler. Bunları da ikiye ayırıyoruz. Embriyonik kök hücreler ve embriyonik olmayan kök hücreler. Bu zaten adı üstünde embriyodan elde edilen kök hücreler. Bu da embriyonik olmayan, yani erişkin kök hücreler, fetüs kök hücreleri ve kadavralar. Biz en çok erişkin kök hücreleri üzerinde duruyoruz. Bunun da üç kategori altında hematopoietik, stromal yani mezankimal ve doku organlardaki kök hücreler olarak özetleyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir sunum olmuştur. İyi çalışmalar herkese.